Hepinize selamlar arkadaşlar. Aksiyon Zamanı kanalından ben Halis.
Ben Alperen. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte en çok gol atan parayı kazanır çekeceğiz arkadaşlar. Bu video gerçekten çok istendi. Instagram'da da oylamalar yapıldı. Yani Halis diyenler oldu, Alperen diyenler oldu ve biz de bu videoyu ve bu konsepti sizlere sunacağız. En çok gol atan parayı kazanacak.
Hadi bakalım.
10 şut ben, 10 şut Halis çekecek.
Bakalım ilk önce kaleye kim geçecek? Bir bakalım taş çarpmak.
Taş kağıt makasla belirleyelim. Şimdi taş kağıt makas başlasın abi. Bir olan kazanır. Bir.
Aha, kaleye geçiyor.
Tamam, kaleye ben geçiyorum.
Evet bakalım arkadaşlar. Kendimden çok ümitliyim. Kazanacağıma inanıyorum. Hadi bakalım. Alperen bir hazırlığını bitirsin inşallah.
Hazırım Halis.
Tamamdır.
Halis birinci şutunu çekiyor. Bu.
Hadi bismillah. 100 lira için. Hadi be.
Ben kurtarırım. Ben ne dedim? Seyircim bana oy verdiyse vardır bir bildiği abi.
Tabi tabi tabi.
Gerçekten vardır bir bildiği ve bu parayı alacağım ben.
Tabi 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 tabi.
Umurumda da değil. Ortada bir ödül var ve bu ödülü kazanmam gerek. Bunun içinden geçeceğim bugün arkadaşlar.
Tabi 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 çok bekler.
Şimdi şuna biraz zıbanayım da ağlamasın. Ama zıbanacağım, ağlasın yani, ağlamasın diye.
Aha, şimdi seni ağlatacağım birazdan, bekle. Şunları bir takayım.
Evet arkadaşlar, gerçekten sizler için bayağıdır bu videoyu çekmek için uğraşıyoruz.
Top bayağı sert bu arada arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Bu videoyu daha önce bir iki kere çekmeye çalıştık ama maalesef belli başlı aksaklıklar oldu.
Hazırım, haydi.
Şimdi başlıyorum. Vuruyorum Halis.
Vur.
Çok iyi tuttu.
Tek elimle kurtardım gördüğünüz gibi.
Çok iyi tuttu.
Yani kaptırmam.
Çok iyi tuttu. <laughs> Kenarda ekipte. Bir çocuk. Ramazan.
Evet arkadaşlar, kurtardım. Tek elimle kurtardım gördüğünüz gibi.
Ulan ya.
Hadi bakalım.
Halis birinci şutunu kurtardı ve Halis'in ikinci şutu arkadaşlar.
İzleyin ve görün. Her şey sizin için.
Gerçekten iyi bir konsept, iyi bir ekip, güzel bir şekilde videoları çekiyor.
Çok konuşuyorum. Hazır mısın?
Bir dakika.
Hazırlansın. Ben de size biraz şov yapayım arkadaşlar.
Hazırım.
Hazırmış. Tamam.
Evet. Şimdi Halis bana gol atabilecek.
Tabii ki de atacağım.
Maskeyi çıkartayım bir dakika.
Çıkar.
Burada bir şey diyen olmaz. Şöyle.
Tabii ki de. Güvenli bölgedeyiz arkadaşlar, onu da söyleyelim. Maske falan şey yap.
Vur.
Hadi bismillah.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Kurtardı.
O gol oluyordu.
Kurtardım arkadaşlar. Tek ayakla Halis'in ayakkabısı gitti. Kameraman gülme komasına giriyor. Sizler için efsane videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Eldivenleri al ve şimdi Halis kaleye geçiyor. Alperen golünü atacak. Bekleyin.
Alperen kaç numara ayakkabı giyiyorsun kanka?
Benim ayakkabım 44-45 numara. <laughs> Kameraman oradan diyor ayakkabı numaran çok büyük. Helal olsun kameraman. Bu kameraman sırları tutar arkadaşlar. Buna her şeyi söyleyebilirsiniz. Vallahi şimdi Halis'e ben şut çekeceğim.
Çok konuşuyor.
Tamam.
Evet. Abi atamıyoruz ya.
Benim ikinci şutum olmadı.
Tabii ki de olamaz. Çünkü ben
Ya atamadım çünkü bunda Sabrilik var.
Dağlara taş.
Sabri sarı oldu.
ayakkabım iyi değil ya.
Nasıl hile var ya?
Keşke diğer ayakkabıları giyinecektim var ya.
Ayakkabıyla alakası yok arkadaşlar. İş teknikte.
Uçuyor uçuyor, ayakkabım uçuyor.
Halis'in ayakkabıları büyük gelmiş herhalde. O yüzden uçuyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Kurtardı lan. Evet. Gerçekten Halis kurtardı. Güzel bir şey.
Eski kalecilerdeniz arkadaşlar.
Kesin öyledir.
Yeni kaleci nerede?
Ulan ekipten Ramazan.
Espri manyağı.
Ezan okunuyor.
Eziz Allah. Olmadı.
Halis şimdi dördüncü şutunu çekecek. Ben üçüncüyü attım ama olmadı. Halis'te sıra. Vur bakalım Halis.
Vuruyorum.
Vur.
Vur. Vuracaksan vur oğlum.
Ya abi tutturamıyorum ya.
Ben kurtarırım arkadaşlar.
At.
Gol be! Gol arkadaşlar! Alperen atıyor ilk golünü. Gol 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 gol! Tam köşeden. Tam köşeden. Birincisi geldi. İkincisi de gelecek arkadaşlar. Ve bu parayı alacağım arkadaşlar.
Çok bekler.
Evet.
Ayakkabılar bozuk arkadaşlar.
İlk golümü attım. Şimdi Halis 5. şutunu atacak.
Gol! İşte bu. Nasıl attım 90'a ama? Nasıl attım çak kameraman?
90 köşe.
Nasıl attım ama?
1-1 oldu durum.
Çok güzel 90 attı.
Halis 5. şutunu golle buluşturuyor.
Bak onun gibi uçmadım.
<laughs> Uçmadım.
5. şutta gerçekten yani sert geldi. Uçabilirdim ama dışarı çıkacak diye hesapladım. Bundan sonra her topa uçacağım.
Kesin.
Arkadaşlar bu işi çözdüm. Kazanacağım.
Benim 5. şutum. Umarım atabilirim. Durum 1-1 şu an.
Alperen 100 lira yanında mı kanka? Bana vermemezlik yapma.
Yanımda yanımda. Yanımda. 5. şutum arkadaşlar. Atamadım. Üstüne doğru vurdum.
Ben bir tane atsam kesin gol olur.
Atamazsın zaten oğlum.
Bir tane atsam gol olur.
Hop hop. Ya hak. Nereye atıyorum ya? Nereye atıyorum ya?
Top kaleyi bile vurmadı. Çerçeveyi bulsa bile ben tutardım.
Tutarım tutarım.
Ama atamadın kardeşim.
Atamadım ama gelseydi yiyordum. Sabri! Nasıl attı ama ezik. Al lan al.
Evet, Ramazan gülme komasında. Ramazan. Arkadaşlar.
Enayi. Gerçekten benden daha kötü attı.
Benden de kazma çıktın ya.
Benden daha kötü attı gerçekten. Şimdi ikinci gol geliyor arkadaşlar, izleyin. Hadi al öbür eldiveni.
Halis'in 7. şutu.
Kaç şutta bitiyor lan?
10 şutta bitiyor. Eğer bunu atarsam, Alper'in diğer şutlarını tutarsam ben kazanıyorum. Ama Alperen bir daha atarsa 15'e 20'ye kadar uzayacak.
Yemin ederim.
Ben atarsam 2-1 oluyor, sen atamazsan ben kazanıyorum.
Şimdi ben atarsam 2-1 önde oluyorum ya. Sen 10 şuta kadar 2-3 şutun kalıyor senin.
Evet evet doğru.
Atamazsan ben kazanıyorum.
Evet evet, doğru söylüyorsun.
Vur.
Olur olur, yeriz yeriz. İzleyin arkadaşlar ikinci golü.
Şu an attı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah.
Hadi.
Kurtardım.
Hadi be.
Kurtardım. Hazır mısın Halis?
Değilim.
Hazır mısın? Gol! Tam köşeden ikinciyi atıyor Alperen. 2-1 önde. 7. şutunu da attı. 7'yi attım arkadaşlar ve bu parayı ona yar etmeyeceğim. Ben kazanacağım. Diyorum, ben kazanacağım.
Al.
Hadi be! Muslera! Kurtardım arkadaşlar.
Aa!
Güzel vuruş, güzel kurtarış.
Onu nasıl yiyemezsin ya?
Helal olsun kanka. Vallahi güzel vurdu. Helal olsun.
Onu nasıl yemedi ya?
Helal olsun. Helal olsun, güzel vurdu.
Helal olsun, sen de güzel tuttun ama.
Allah.
Güzel attı yalnız. Tebrik ederim.
Yine yiyordun.
Şimdi
Halis'in 9. şutu.
arkadaşlar bunu atmam lazım. Atamazsam eğer kazanıyor.
10. şutla benim de 9 var. Bir hakkım daha kalacak.
He? Bir hakkım daha kalacak da bunu atmam lazım yani mutlaka. 10. şutla da atsam, bunu zora bıraksam harika olur. Şimdi bunu atsam tamam mı? Diğer şutları da kurtarsam, yine güzel çaksam.
Tamam vur.
Şu an 2-2.
9.
Hadi.
2-1 öndeyim kanka.
2-2 değil mi?
2-1 kanka.
2-1 önde.
2-1 öndeyim.
2 gol attı.
Vur.
İnşallah alacağım.
İnşallah.
Aa, tutmuyor ya, tutmuyor.
Çerçeveyi bulmadı. Çerçeveyi bulmadı. Helal.
Ucu ucuna tuttu.
Bunu gol atmam lazım, bu son şut.
Halis'in 10. şutu. Evet.
Eğer bunu gol atamazsam eğer
Bitiyor.
kazanıyor. Bir daha kaleye geçmeme gerek kalmıyor.
Kamera biraz oynuyor, kusura bakmayın, işimiz var bizim de.
Eğer atarsam uzatmalara gideceğiz. İnşallah atarım, uzatmalara gideriz.
Ama ben 10. şutu atarsam gene aynı şey olacak.
Evet. Tutma lan, tutma, tutma.
Kurtardım. Kurtardım ve para ödülü bende arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, para ödülü ben aldım. 100 lira bende, cüzdanımda kalıyor hiçbir şekilde. Yani çıkmadığı gibi bu cüzdanda tam tamına 100 lira var ve para ödülü de 100 liraydı.
Göster lan. Göster.
Gösterelim abi. Şöyle paramız, ödülümüz şu şekilde 100 liramız ve bu ödül bana kalıyor. Halis'i mağlup etmiş oldum. Evet arkadaşlar.
Neyse, hakkıyla kazandım.
Evet, hakkımla kazandım. Halis, seni de tebrik ediyorum.
Eyvallah kardeşim.
Güzel video oldu gerçekten.
Aynen.
Arkadaşlar bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız like atın.
Like atın.
Kanala abone olmayanlar lütfen şu aşağıdan 2 dakika abone olsunlar.
Bir like atın, bir abone olun şu kanala ya.
Aynen, abone olun, destek.
İzliyorsunuz, izliyorsunuz, like, abone olmuyorsunuz ya.
Evet. Evet arkadaşlar, like'ınızı atın, aboneniz olun. Eğer bu video 50 like'ın üzerinde gelirse bunun ikincisi gelecek ve ikincisini de farklı konuklarla birlikte yapmayı düşünüyorum.
Şey yapalım.
Evet.
Denizden son çıkanı neden yapamadığımızı söyleyelim arkadaşlar. Deniz salyası var. Deniz çok pis. İnşallah temizlenirse, güzel olursa denizden son çıkanı da yapacağız.
Denizden son çıkan kazanır, 2 de gelecek.
Yani sözümüzü tutacağız inşallah.
Onun da sözümüzü tutacağız.
Şimdi tutamıyoruz.
Evet.
Pis deniz.
Evet.
Hı hı.
Gerçekten güzel video oldu. Güzel şutlar, güzel kurtarışlar.
Aynen.
Halis'i de tebrik ediyorum şimdiden. Yani rakibim olsa bile sonuçta ikimiz de kardeşiz burada.
Ben de tebrik ediyorum. Kazandı sonuçta. Aynen.
Evet. O zaman kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.